Uzun ip elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Tabi arkadaşlar her zaman balığa gidemiyoruz. Havalar müsait olmuyor. Yaş itibariyle hastalıklar peşimizi bırakmıyor. Maddi sıkıntılar oluyor. Bugün hobiler çok masraflı olmaya başladı. Ne yapıyor? Nasıl bir hobiyle uğraşsanız uğraşamıyorsunuz artık yani. Onun için ara sıra sizinle avcı dede her zaman ava gitmiyor yani. Oturduğu yerden ahkam kesiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere şu görmüş olduğunuz en ilkel teknolojiyle yeni bir bilgimi paylaşmak istiyorum, bildiğim bir şey. Konu taşı olacak tabii arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz Öğretmenler Günü'ydü 24 Kasım'da ve bu 24 Kasım'da Atatürk'ün öğretmenler gelecek nesil sizlerin olacaktır diye bir lafı var. Bunun için de ağaç yaşken eğilir diye bir atasözümüz var arkadaşlar. Ağacı da yaşken eğersiniz, bükersiniz, istediğiniz şekilde sokarsanız çocuklarınızı da eğitip her şekilde sokarsınız. Bu iki anlamda taşır. Ayrıca yaş kuru bir ağacı da tekrardan yaş ağaç haline getirip istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yapacağımız iş şu arkadaşlar. Şimdi bu bir basit bir bilgidir. Belki biliyorsunuzdur ama elimize alacağımız bir parça ağaç yapmak istediğimiz işe göre değişiyor bu tabii ki. Şöyle tutayım kamerayı. Hem şeyle kamera değil, cep telefonu tabii ilkel bir şekilde çekim yapıyorum size arkadaşlar. Bir tane görmüş olduğunuz şöyle bir ağacı bükmek istiyoruz, eğmek istiyoruz. Onun için bunu ağacı önce ıslatmamız lazım. Bu ağacı önce ıslatıyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi iyice ıslatıyoruz. Hatta bu üzerine bir tane şöyle eski parça bez koyarsanız eğer, şöyle bez koyarsanız üzerine bunu bir tane, bu bezin üzerine ıslatırsanız ara sıra sürekli ıslak ve nemli kalacaktır. Ağaç bu şeyi eminceye kadar, suyu eminceye kadar biraz beklemekte fayda var. Daha sonra bir işkence yardımıyla, bu kötü bir laf bu işkence. Şöyle bunu tek elle yapacağım tabii. Nasıl olacak bilmiyorum şu anda. Yapabilecek miyim? Benim de kamerayı tutuyorum çünkü. Şöyle yapıyoruz. Yapalım. Evet. Şöyle tutturduk biraz. Sonra şöyle yapalım ve bunu çeviriyoruz. Sıkıyoruz. Sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Fark ediliyor mu acaba bilmiyorum.
Yapabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi uçlar havaya kalkmaya başladı. Ortası çökmeye başladı. Gücümüz yettiğince bunu sıkacağız. Ağaç kurudukça da ıslatmakta fayda var arkadaşlar. Hala sıkabiliyoruz. Gücümüz yetiyor. Bakın gördüğünüz gibi eğimi fark edebiliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl eğildik. Bunu biraz bekletip ağacın iyice daha iç damarlarına kadar su emmesini bekleyene kadar tekrardan tekrar sıkacağız bu işkenceyi. Bu sıkma işlemi istediğimiz ölçüye gelinceye kadar, hatta biraz daha fazla yapmakta fayda var. Çünkü bunu açtığımız zaman kendi kendine tekrar düzelmek isteyecek, belli bir yere kadar düzelecek ve düzelemeyecek. O ölçüde kalacaktır. Şimdi bu ağacı kurumaya bırakacağız. Bunu isterseniz iyice ıslandığını, ıslatmasını yaptıktan sonra bir şeyle şöyle bir saç kurutma makinesiyle daha çabuk kurumasını sağlayabilirsiniz beklemektense. Şimdi gürültü yapmayayım size fazla. Bu işlemi de yaptıktan sonra, bu işlemi bak iyice kuruduğundan emin olduktan sonra bunu tekrar gevşetiyoruz işkenceyi ve çıkarıyoruz. Bezi de alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ağaç eğik bir vaziyet aldı. Şuraya koyayım, daha iyi gözükecektir burada. Bakın. Gördünüz mü? Bu böyle kalır yani. Şöyle eğik. İşte arkadaşlar siz de bunu paylaşmak istedim. Bu basit bir bilgi ama birçok işinize yarayabilir hayatta. Bu üretme işine önem verin arkadaşlar. Leş kargaları gibi başına üşüşmeyin. Mirasların falan para peşinde koşup daha çabuk zengin olayım diye şey yapmayın. Yani çalışın, üretin, çevrenizle birlikte üretin. Üretmezseniz biter. Yani evdeki eşyaları sata sata eşya kalmaz evde sonra. Ne yapacaksınız? Yani ülkemizin halini görüyorsunuz. Üretimler, hayat pahalılığı çok zor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Hepinize kolay gelsin.